Arkadaş.
Ne acayip değil mi?
Abi ben işte senden ayrılınca normaldeyken de böyle düşünsem.
Ne diyorsun? İşte o ne demek biliyor musun? Hakikatte şu demek. Diyorsun ki sen Rabbim diyorsun, sen bunu aradan çıkart, direkt bana ver. Çünkü sen anlatılanları sana ilk defa anlatmıyorum değil mi senin hakikatini?
Yo.
O hakikatteki bir insana bunu nasıl versin?
Evet.
Vermez. Peki senin talebine dikkat et.
Allah Allah.
Şeytanı gördü mü nefsi?
Nasıl düştük abi?
Oyununu gördü mü? Nasıl oynuyor?
Abi ne bileyim bir anda nasıl oldu ben anlamadım.
Değil mi? İşte yok işte hakikatinin zaten oluşu bu. Şimdi lezzetlendiriyorlar sizin gibileri.
He.
Sizin gibiler de bu lezzeti alıyor. Zannediyor ki ben de böyle olurum. Ben de böyle olurum. Ben de böyle isterim. Ama istemesindeki sebep neymiş gördün mü? Aradan hakikati kaldırmak. Sebebi kaldırmak. Mürşidle aradaki köprüyü yıkmak. Kim kazançlı olur sence burada?
Şeytan olur.
Şeytan. Halbuki sana ilim diyor ki sen ışığın altına geliyorsun. Işığın içinde değilsin. Altına geliyorsun. Aydınlananın yanına geliyorsun. Senin hakikatin bu. Sen hiçbir zaman aydınlanamazsın. O hakikatinden nasıl aydınlanacağım bir anlat bana. Ama isteğe bak. Ben aydınlanacağım, ben aydınlık istiyorum diyorsun.
Abi nasıl düştük?
Neden istediğini bilen bilmiyorsun.
He vallahi bilmiyorum.
Ama şu anda sana tasavvufi şekilde inceden öğretiyoruz. Bak neden istediğini anladın mı? Sen istememen lazım.
He.
Aklını kullanman lazım. Öğrendin artık isteme. Aklını kullan isteme. Kendine muhalefet etmeye başlayın. Levvame neydi?
Kendini kınama.
Kendini kınıyor. Gördün? Esfelin neydi? Kendini kamil gören. Emmare esfelinle levvame arasında kalmış gitgelli. İşte nefisiye düşersen esfeline seni çeker. O esfelinliği istiyor. Yani bandaki olanı istiyor.
Allah. Abi şu an aklım ermiyor biliyor musun?
Sonra ne yapacak sana biliyor musun? İkinci boyuta geçirecek, çaldıracak. Tek başınayken bu sohbetleri aklına düşürecek senin. Karpuz kabuğu gibi düşürecek. Ve onları senin düşüncen gibi gösterecek sana. Hiçbir şey yapamazsın. Aklın yok ki. Işığın altına çıkınca karanlıklardasın. Lordum. Vampir gibisiniz oğlum. Güneşi görünce yanıyorsunuz. Anladın mı? Güneş gidince uçuyorsunuz. Vampirler. Anladın kardeşin inceliği? İkinci boyutunda unutma. Bu kafadan ikinci boyuta geçirir. Allah muhafaza etsin, ne yapacak o zaman sana? Bu sohbeti düşündürecek. Ve sana ne yapacak biliyor musun? Sana geldi senin.
Sen de böyle yapacaksın.
Giy şunu dedi.
Evet, benim de artık kalbim çalışıyor. Ben mürşide direkt bağlanmışım. Bunu getirecek sana. Esfel-i safiline gümbürtü gidiyorsun. Esfel-i safilin neydi?
Yani.
Hırsızdı. Bak hırsızdı. Neden? Bu ilimi şeytandan alamaz. Kendini de okey etmesi lazım, ilim lazım. Şimdi şeytanın esfeline pompa verir. Ne yapar biliyor musun? Övgü verir. Çok harikasın. Maşallah Allah. Ne güzel namaz kıldın sen. Ulan iki kuruş da verdirir, hayır yaptırır. Ulan şu hayrına hastayım sen. Duygular böyle. Bak esfelin, şeytan esfeline bu şekilde gelir. Mehmet gibi gelemez. Tasavvuf anlatamaz. Ulan tasavvuf ona gelse şeytan olmaz o.
Yani.
Tövbe eder. Bak ben tövbe edenlerdenim. O da tövbe eder. Onun değil bu. Bu saadatların ilmi. Allah Celle Celaluhu Resulullah, Resulullah'tan da Sadat-ı Rabbani alim oldukları için. Oradan da Mehmet'e, Mehmet'in değil ki kardeşim, Mehmet hastayım diyor. İnceliği gördün mü? Ben kendi dünyama döndüğüm zaman rahmetten haddimi biliyorum. Hiçbir zaman bu sohbetleri tekrarlamam. Düşünceme düşürmem. Ne yaşarım? Güncel hayatımı yaşarım. Dünyadayım. Helale harama dikkat ederim. Ailemi korumaya yönelirim. Rızkımın peşine giderim. Helal harama dikkat ederek, gördün mü? Bütün günümü helal harama dikkat ederek yaşamaya çalışırım. Şeriata uygun. Tasavvuf girmem. Şu sohbetleri bir daha kalbime sokmam. Yenisi gelirse gelirim, ne yapıyorum? Kendime sohbet ediyorum diyorum. Neden? Esvelinler tetikte, hırsızlığa devam edecekler. Emmareler sarhoş. Ama şimdi sana ne dedim? Bu sohbet ikimize. Bu sohbet ikimize ama aç esvelinler var. Çalmak zorunda adam çünkü uçacak. Allah Celle Celle uçuracak ya. Şeytanı bir anda salıyor. Bir yandan da bunları şeytan üzerinden ona çakıyor. Yüce Allah tuzak kuranların en hayırlısı. Benim Rabbim acayiptir. Gördün mü? Aldığını zanneden ahmak da ne yapacak şimdi? Ne güzel sohbet be. Vay be. Neler dönüyor be. Aldı bak. Aldı. Hareketlere bak. Ne güzel. Vay be. Alan olmuş alan. Gördün mü ahmakı? Ondan sonra da o senin gibi yapacak. Ne yapacak gün içinde? Kalbe gelecek. Kalbim de çalışmaya başladı benim. Sohbet geliyor. Ulan bu sohbeti sen dinledin ahmak. Ama haberi yok. Rahmet anı farklıdır. Gördün mü derviş? İncelikleri anlıyorsun.
Seviyorum. Tasavvufu ben severim. Niye seviyorum? İşte bundan seviyorum. Mürşidi seviyorum. Niye seviyorum? Bundan seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Niye seviyorum?
Anladın?
Işık senindir.
Bundan seviyorsun. Işık, ışığın altına geleceğim. Benim ışığım da Sultan Saki'dir. Kaddesallah. Gördün mü kardeşim? Ne varsa onundur kardeş, benim değil. Bak bir daha döneyim. Döneceğim. Kendi dünyama döneceğim. Günahkar Mehmet'e döneceğim. Nefsi olan Mehmet'e, mutmain olmayan Mehmet'e döneceğim. E şimdi orada ben din, diyanet yaparsam beni de şey yaparlar. Beni de şey yaparlar, anladın sen. Anladım, kayda budur. Ben ne yapacağım? Dini bilgilerimi öğrenmeye devam edeceğim. Haram helale dikkat edeceğim. Gafil olacağım. Anladın mı? Gaflet günahtır. Yani günahkar olacağım. Tövbemi eksik etmeyeceğim. Rabbimden devamlı yardım dileyeceğim. Sultanımı kafamda göre düşüneceğim. Yürürken bazen önüme alırım. Bazen yanında yürürüm. Anladın mı? Böyle takılacağım kafama göre. Bütün günümü belli İslami kaydı üzerine muhabbet kovalayarak geçireceğim. Fasıklardan uzak kalacağım. Bitik sofilere yaklaşmayacağım. Bozuk insanlardan da uzak duracağım. İstenen bu. Allah için sevmeye ve sevmeye ve buğz etmeye çaba göstereceğim. Bitti. Bu kapasite bende var. Sende yok. Işığın altına gelince vampirler yanıyor güneşte. Böyledir. Anladın mı kardeşim? Bu yüzden çok uyanık ol. O istekleri de uyan bir ilme hareket et. Yani gün içinde bu sohbet kalbine geldiği zaman yeme yeme. Anında alanındır bu. Sonra aldım yok. Bak ben Mehmet'im. Sonra dinlemem. Sonra anımsamam bile. Önümdeki maça bakarım. Yeni gelen bilgiler fırından, onlara ben lezzet alırım. Geridekilerine bakmam. Onlar kalbe geliyor zaten. Ama bak bu durumlar yaşandığı zaman ne oldu? Bak kalpten gene çıktı. O bilgilerin çoğu çıktı.
He.
Belki menkıbesi değişti. Yani anlatım tarzı değişiyor. Hani olayların anlatımı daha sade değişiyor yani. Bu yaşanıyor, bu kadar basit. İşte doğru yol bu yol. Emmare ile Esfele'nin doğru yolu yok kardeş. Onlar çünkü hidayet kapısına girmemiş. Teki delalet kapısına girmiş. Kim bunlar? Esfelinler. Emmare de bir o kapının oraya gidiyor. Delalete doğru dönüyor. Sığır. Geliyor. Hidayet kapısına bakıyor. Harika bir kapı diyor. Yok olmaz diyor. Tekrar gidiyor delalet kapısına. Anladın mı? Bu iki zümreyi Allah sevmiyor kardeşim. Sevmiyor. Çok mu sevmiyor? Değil. Bir Yahudi gibi değil. Bir Hristiyan gibi değil. Bir işte Budist gibi değil kardeşim benim. Ama sevmiyor. Ne zaman sever? Onun istediği gibi inançlanırsan seni sever. Resulullah'a uyarsan sever. Resulullah Kur'an'dır lan. Kur'an'dır. Ona uymak Kur'an'a uymaktır. Ona itaat etmek Kur'an'a itaat, yani Allah'a itaattir. Direkt Allah'a geçiyor. Kim bunlar? Esfelinler, emmareler. Direkt Allah'a. Her önüne gelen geçiyor Allah'a.
Oh ne güzel bir kafaya. Harika. Direkt Allah'a bağlı. Lan tamam Allah seni direkt görüyor, biliyor, işitiyor. O farklı bir şey. Ulan onu Yahudi'ye de yapıyor, Hristiyan da yapıyor ya. Bu demek değil seviyor onları ya. Bu dünyanın gidişatından geri Allah'ın varoluşunun sebebi bu. Yani bir hikmeti bu. Putçuluktan çıktık biz kardeşim, çıktık. Allah'ı resmen böyle ilmi delillerle aynen yakın görüyoruz ya. Müdahaleleri. Öteki türlü Allah Allah tam bitti. Ne lafzatullah bitti bu kadar. Teferruat yok. İlmi yakınlık yok. Delil yok. Aynı ama bak burada yarım saattir Allah Azze ve Celle'nin varlığını net görüyoruz ya. Buna da ilmen ve aynel yakın deniyor. Ya bu lezzeti bulamazsın. Çünkü öteki türlü ne yapıyorsun? Sanansın ya. Allah diyorsun, bitirdin. Allah bitti. Harfi var. Ağzında, dilinde ismi var. Başka bir şey yok ki kardeşim. Öteki türlü içini doldur. Zan yapsan, zan yapsan. Manyak manyak dolanıyor insanlar. İşte böyle benim güzel kardeşim. Çok incedir bu din. Çok uyanık olmak lazım. Çok dikkat etmek lazım.